Eloheinu Adonai Echad, Adonai.
Uygarlığın beşiği olan Mezopotamya, Anadolu, Yunan, Helen uygarlığını elbette anlamak önemli. Bunu anlamanın ilk yolu dildir. Antik Yunanca, Latince, Aramca, Farsça gibi dilleri hakim olmaktır. Elbette uzun dönemli yaptığımız projede birçok dil, tarih, e, kültür öğrencisini, örneğin arkeoloji, antropoloji gibi bu öğrencileri bu alana yönelt, yöneltmek. Çünkü tarih e, sahtekarlığı, tarih düzmeceliği, tarihi siyasi amaçlarla ekonomik çıkar ve toprak gaspları amacıyla kullanmak çok yaygın. İleride bunun meyvesini toplayacağız. Şimdi bugün e, Yahudi Kürtler e, üzerine konuşmak istiyorum veya Kürt Yahudileri. Çünkü en çok suistimal edilen, akıllarınca yeni keşfedilmiş gibi, ilk Yalçın Küçük bahsetmişti bundan. Ee, yani e, Kürtlerin işte eski Yahudi oldukları, Yahudilerin kayıp kabileleri oldukları şeklinde. Elbette bunun siyasi nedenleri var. Ee, bedava asker gibi. Nüfus artışları da bunu göre değerlendirmek gerek. Çünkü baktığımızda bin dokuz yüz seksenden sonra ciddi bir nüfus artışı var. Eğitim seviyelerinde ve kültürlerinde düşme var. Bunları geçelim. Bunlar güncel konular. Kürt Yahudilerini e, düşünelim.
Aslında şöyle demek gerek. Şöyle demek gerek. Yahudilerin milleti var mı? Yahudilik anneden geçmiyor mu? Bir kişinin babası ne olursa olsun annesi Yahudi ise o çocuk Yahudidir. İbranidir veya Musevidir. Kürtçe konuşabilir. Yahudiler zaten dünyada değerli taş e, ve birçok e, ticareti elinde tutan insanlar. Çünkü sürekli hareket halindeler. Bir insanın Kürtçe konuşması başka dil bilmeyecek anlamına gelmez. Veya onun Kürt olduğu anlamına gelmez. Kürt Yahudileri de tarih düzmecelerinden birisi. Bakınız, yani Kürt Yahudilerinden bahseden ne yazık ki David Sasson'dan bahsetmiyorlar. David Sasson e, dünyayı kana boğan, ateşe boğan, uyuşturucuya boğan e, Iraklı Sefarad Yahudisi. Elbette Arapça da biliyordu, Kürtçe de biliyordu, Hintçe de biliyordu, bir sürü dil biliyor. Yani bu insanın, yani torunları şu anda Hindistan'da. Bu insanın Hintçe bilmesi Hint olduğu anlamına gelmez. Kürt Yahudilerinin veya İsrail'de Kürtçe konuşan Yahudilere baktığımızda bunların Irak'ın kuzeyinde yaşamış ve oradan İsrail'e göç etmiş insanlar olduğunu görürüz. Gelenekleri, gelenekleri Kürt gelenekleriyle benziyor. Gerçekte Irak'taki tüm kültürlerin gelenekleri, müzikleri, yemekleri birbirine benziyor. Birbirinden ayırt edemeyiz. O zaman neden ismini Kürt Yahudileri diyorsunuz? Elbette Kürt halkı da değerli, derin tarihleri var. E, amacımız ırkçılık, ayrımcılık değil. Ancak bu konuyu açıklık getirmeliyiz. Önce Barzani aşiretini tanımamız gerek. Barzani aşireti en büyük Kürt aşireti olarak gösteriliyor. Ancak geçmişteki birçok kayıtta, Osmanlılar'da ve birçok tarihi, tarihçinin araştırmasında, yani Aramca, Yunanca, Ermenice, Farsça bilen tarihçilerin araştırmalarında Kürt aşireti olarak geçmiyor. O zaman yani bakıyoruz Barzanileri, Irak'ın en büyük gücü.
O zaman bunları tanımalıyız. Barzani ailesini direkt Yahudi sayıyorlar. Aslında bu da yanlış. Bakın, Barzan bir köy ismi veya bölge ismi. Yani Barzani demek oralı demek. Bakın İsrail'de Barzan soyadlı veya Barzani soyadlı hahamların olması bunların Kürt olduğunu, Barzani aşiretinden olduğunu göstermez. Barzan bölgesinden, Barzani bölgesinden olduğunu gösterir. Kaldı ki aynı bölgede Ermeni, Süryani, Türkmen, Şii ve Sünni Arap da var. Tarihsel geçmişe baktığımızda bu yöre İlhanlıların, yani İslam düşmanı, daha sonra da Şii, Moğolların hakimiyetinde Türkmenlerin, yani Karakoyunlu, Akkoyunlu devletinin, beyliğinin egemenliği altında görürüz. Peki bunlar nereye gitti? Oradaki kayıtlarda neden göremiyoruz? Bunları geçelim. Bu yörede, yani Ezidi de var tabii ki, halkların ve kültürlerin harman olduğu bir yerde buranın kadim Yahudi toprağı olduğunu iddia etmek elbette anlamlıdır. İsrail açısından veya Siyonizm açısından anlamlıdır. Barzani ailesine baktığımızda Barzani aşiretini gücün tarafında olduğunu, kim güçlüyse onun tarafında olduğunu, Sovyetlerin destek verdiğini, ancak komünistleri Sovyetlerden geldikten sonra e, otomatik silahlarla tarayıp öldürdüklerini biliyoruz. Bir gün Sovyetler'de tarafa, bir gün İsrail'den tarafa, bir gün Türkiye'den tarafa, bir gün Kürtçü, başka bir gün İslamcı, böyle bir siyasetleri var. Filistin Kurtuluş Örgütü'nün lideri Yaser Arafat, Mossad'ın Barzani peşmergelerini eğittiğine dair şikayetlerini uluslararası kamuoyuna yapmıştı. Burada Barzani'nin Mossad'la ilişkisi zaten ispat edilmiş. Delillerle, tarihi belgelerle, fotoğraflarla, tanıklarla zaten sabit. Yaser Arafat gibi bir şahsiyetin yalan söylemesi beklenemez. Bugün Saddam'la Barzani aşireti arasındaki sorunu baktığımızda elbette Halepçe katliamını Unutmadık. Bu bir katliamın e, sorumlusu elbette Baas hükümeti. Ancak Saddam'ın tavırlarını ve açıklamalarına baktığımızda Barzani aşiretinin bir gün İran'la, bir gün Türkiye'yle, bir gün şunla bununla işbirliği şeklindedir. Tekrar söylüyorum, e, Saddam'ın canice davranışlarına hak ver, hak vermeyiz. Bu hakkı doğurmaz. Bakın, Barzani bölgesi, Barzan köyü veya Irak'ın kuzeyi Yahudi nüfusunun yoğun olduğu bir yer. Elbette bunlar Arapça da biliyor, Kürtçe de biliyor, Aramca da biliyor, Türkçe de biliyor, Farsça da biliyor. Bugün Irak'a Irak'a bırakalım, İran'a baktığımızda yine yoğun bir Yahudi nüfusu görürüz ve bu Yahudi nüfus şu anda İran'da Molla hükümetiyle gayet uyumlu yaşıyorlar. Sorun Irak'ta. Irak'taki e, Yahudilere baktığımızda e, Müslümanlarla gayet uyum içinde. Bunun da püf noktası şu: Nakşibendiliğin Halidi kolu. Şeyh e, e, Bağdadi'ye baktığımızda ilginç bir kişilik. Nakşibendilerin Halidi kolu Türkiye'de sayısız Kürt İslam ayaklanmasının e, tezgahçısı, nedeni e, ve fikir babası. Örneğin, örneğin Hakkari Nasturilerinin katlinde direkt din adamları sorumlu ve diğer katliamların arka planına baktığımızda yine Nakşibendilerin Halidi koluna bakıyoruz. Nakşibendi tarikatına baktığımızda derin bir kültür görüyoruz. Fars kültürüyle, Doğu kültürüyle harmanlanmış tasavvufla iç içe derin bir kültür görüyoruz Nakşibendilikte. Ancak Nakşibendiliğin Halidi kolu böyle değil. Şu anda ülkemizdeki birçok tarikat, birçok e, siyasi akım Nakşibendiliğin Halidi koluna mensup. Örneğin Turgut Özal. Bakın, bu kadar etkili, bu kadar güçlü, yakın tarihimizi etkileyecek e, dini ve siyasi akımı ne yazık ki Uğur Mumcu haricinde ilgilenen pek olmadı. Elbette gelecek nesil bunu açıklayacak. Bağdadi'ye baktığımızda işte resmi e, söylem şu şekilde: e, Arap olduğu, e, Ehli Beyt'e ait olduğu, e, işte Hazreti Ali ve Hazreti Osman'la akraba olduğu şeklindedir.
Ancak Bağdadi, Bağdatlı demek. Kısa bir süre ikamet etmiştir. Ancak gerçek e, kökeni e, Şehrozori denilen Kürt bölgesidir ve bir Kürt kökenli din adamıdır. Nakşibendiliğin diğer kollarıyla uzaktan yakından alakası yoktur. Bugün incelediğimizde Nakşibendiliğin Halidi kolunu e, bu Barzan köyündeki hahamların gaz vermesiyle kurulduğu, onların yönetiminde olduğu bir yapı görürüz. Bu sebeple Nakşibendiliğin Halidi kolunu diğer Nakşibendilikten ayırmalıyız. Bugün Barzani ailesi ve Barzani aşireti Irak'taki birçok e, olayın sorumlusu. Özgürlük savaşı filan vermiyorlar. Amerika'nın, İsrail'in petrol bekçiliğini yapıyorlar. Bunu ben demiyorum. Fidel Castro dedi. Ve birçok aydın dedi. Birçok araştırmacı buldu. yüz yüz elli yıldır özellikle Bedirhanilerden beri daha önce de birçok insanımızın katlinin sorumlusu. Bu sebeple, bu sebeple Barzani ailesini ve aşiretini iyi araştırmak lazım. Bugün baktığımızda Halid-i Bağdadi'nin Barzani ailesinin, aşiretinin damadı olduğu, e, hatta söylenene göre Barzani'nin büyük büyük dedesi olduğu şeklindedir. Şimdi tüm e, yani e, tüm parçaları birleştirelim. Barzan köyün ve çevresi kadim Yahudi kültürünün olduğu bir yer. Orada, orada aşiretler var ve bu aşiretleri nedense e, yani İslam bayrağı altında, siyasi İslam diyelim, bunun altında birleştirip belli amaçları yönlendirmek. Örneğin Yahudilerle çıkar çatışması olan Nasturileri, Ermenilerin katli gibi. Geçmişte böyleydi. Anadolu'da Yahudi-Hristiyan çatışması henüz incelenmedi. Her ne kadar bazı yazarlar, örneğin Dido Sotirio gibi Benden Selam Söyle Anadolu'ya adlı romanında güzelce anlatıyor. Alman Cumhurbaşkanı itiraf etti. Anadolu'daki katliamdan biz sorumluyuz diye. Yahudi-Hristiyan çatışması pek incelenmemiş. Yahudi-Hristiyan çatışması incelendiğinde buradaki Nakşibendi Kürtlerinin, Kürt İslam Hareketi'nin e, hahamların etkisinde bir hareket olduğu anlaşılabilir. Elbette sevgi bağı oluşturmak, bedava asker oluşturmak için Yahudilerin kayıp kolu oluverdiler. Bir bakıyorsunuz Kürtlerin kökü Zerdüştlük mü? Bir bakıyorsunuz e, Yahudilerin kayıp kabilesi mi olduğu anlaşılmıyor. Bunların tamamı bilimsellikten uzak, tarih biliminden çok, tarih çalışmasından çok politik çalışmalarda aramak gerek. Kısaca Kürt Yahudileri yoktur. Kürtçe konuşan Yahudiler vardır. Kürt halkının, Kurmançı ve Soranilerin Yahudilikle alakası yoktur. Nakşibendili, Nakşibendilerin Halidi kolunun diğer Nakşibendi ve tasavvufla uzaktan yakından alakası yoktur. Siyasi amaçlarla oluşturulmuş hahamların yönetiminde, denetiminde verdikleri gazla çıkmış bir tarikattır. İsrail'de bahsedilen Kürt Yahudilerinin e, Kürt olmayıp sadece o bölgede yaşayan, o yörenin folklorunu icra eden, onun dilini konuşan bir topluluk.